Luna Coin severler, hepinize merhabalar, ben Muhammed Hancioglu. Bugün sizlerle Luna Coin ve Luna Classic hakkında bir inceleme, bir sohbet yapacağız. Hazırsanız videomuza geçelim. Videomuza geçmeden önce beğenmeyi, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. üç yüz aboneye çok az kaldık. Hazırsanız başlayalım. Arkadaşlar bildiğiniz gibi Luna'nın şu an fiyatı on dört nokta yetmiş altı T L. Bir haftalık baktığımız zaman on sekiz buçukları geçmiş durumda. Bir aylık grafikte inceleyelim. Aynen bir aylık grafikte de şu bir hafta içerisinde zaten yaptığını yapmış. Toplam yüzde yedi nokta altmış sekizlik bir artış gerçekleşmiş. Bir aylık grafikte yüzde on dörtlük bir artış gerçekleşmiş. Toplam arzına baktığımız zaman bir nokta iki milyar toplam arz var. Dolaşımdaki arzı yedi yüz dokuz milyon. Dolaşımdaki arzına göre fiyatı şu an düşük. Bildiğiniz gibi bunlar bir enkazın altında. Şu iki tane, ikisi de bir enkazın altında çıktı. Ama o enkazdan sağ çıkmayı başardılar. Şu an güzel bir şekilde tutunmaya çalışıyorlar. Evet, güzel yükselişler şu an görmedik ama böyle hayali mahvedecek düşüşler de yok. Tüm grafiğe baktığımızda yüzde doksan yedi oranında bir erime var. O da bildiğiniz gibi mevcut olaydan dolayı. Şimdi bakalım Luna ve Luna Classic'te neler olabilir, onları inceleyeceğiz. Şu an bir günlük grafikte yüzde otuz ikilik yirmi dört saatlik hacimde bir düşüş var. Bu oldukça büyük bir düşüş, bilginiz olsun. Bu tarafa baktığımız zaman da yüzde altı oranında bir düşüş var. yüzde altı normal diyebiliriz. Ama Bitcoin'de de bildiğiniz gibi düşüşler çıkışlar birbirlerini takip ediyor. Ethereum tarafında herhangi bir artış gerçekleşmedi. Büyük bir artış gerçekleşmesi durumunda altcoin'lerde boğa rallisi içerisine girmiş bulunacak, bilginiz olsun. Arzları gördüğünüz gibi sınırsız ama kafalarına göre arz basamazlar. Çünkü insanlar bunları takip ediyor. Bunlar da yani bildiğiniz gibi büyük çığlıklara sebep olur. Bu ikisi de şu an topluluk tarafından ilgi gören ama biraz da korktuğumuz coinler arasında yer alıyor. Çünkü bildiğiniz gibi büyük bir çöküş yaşadılar. Bu çöküşten kurtulmaları biraz zaman alacak ama önümüzdeki süreçlerde yatırım tavsiyesi olarak algılamayın ama Luna'nın hala sekiz on x'lik bir artış potansiyeli mevcut boğa sezonuyla birlikte. Klasik tarafına baktığımızda klasikte de bir beş sekiz x'lik bir artış yaşanma ihtimali var. Boğa sezonunda bunlar güzel x'ler yapabilir, bilginiz olsun. Çünkü yani bildiğiniz gibi boğa sezonunda her türlü kripto para uçuşa geçecek. Ha bunların arkasında sağlam ekosistemi ve sağlam ekibi olan projelerden bahsediyorum. Öyle Çarıklı, çörüklü şeylerden, coinlerden bahsetmiyorum. Luna Classic'e bakalım. Bir aylık yüzde on sekizlik bir artış var. Bir yılda da yüzde otuz dokuzluk bir artış var. Bunlar şu an böyle fark ettiyseniz düşüşlü çıkışlı bir şekilde devam ediyor. Bu da aynı şekilde düşüşlü çıkışlı devam ediyor. Şurada bir yükseliş gerçekleştirmiş. Ama bunlardan benim beklentim ve umudum var. Burada amacım sizlere umut aşılamak değil. Kesinlikle yanlış anlamayın. Bunlar ben, benim kendi şahsi görüşlerim ve kendi şahsi düşüncelerim. Ee, bir aylık bir grafikte yüzde elli oranında bir artış bekliyorum. Bildiğiniz gibi bunda bir artış gelirse bunda da bir artış gelecek. Ha, bu gelme ihtimali var mı yok mu? Bunu hep birlikte göreceğiz. Daha önceki yaptığımız tahminler, özellikle altını çiziyorum, tahminler doğru bir şekilde çıktı. Ama bildiğiniz gibi burada sizin kazancınız ya da sizin zararınız sizi ilgilendirir. Bunu bilmeniz gerekiyor. Ha, elinde olanlar, zararda olanlar bekletirse daha iyi olabilir. Bu da yatırım tavsiyesi değildir. Sürekli yatırım tavsiyesi değildir demekten sıkıldım ama bildiğiniz gibi piyasada yeni olanlar var. Bunlara da bunu söylememiz gerekiyor. Genel olarak Luna ve Luna Classic tarafında güzel artışlar bekliyoruz. Şu boğa sezonuna bir girebilseydik zaten burada sadece artışları konuşur olurduk. Videomuz genel olarak bu kadardı. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. üç yüz abone olmamıza çok az kaldı. Bir abone ol tuşuna basıp bizi bir üç yüz aboneye yükseltirsen çok teşekkür ederiz. Videomuzu beğenmeyi, Telegram grubumuza da katılmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.